Evet arkadaşlar, bağ makası pilli, şarjlı. Açılımını beraber yapacağız. Palmera F yirmi bir, ee, kutusu gayet sert. Şöyle yakinen göstereyim. Burada modeli yazar. F yirmi bir diye. Palmera markası. Hep birlikte hem açılışını yapalım hem de deneyelim. Şöyle içinden kitapçığı çıkıyor. Türkçe. Palmera F yirmi bir modeli. bir, iki, üç tane bataryası var. İçerisinde bıçağın ağzını keskinletmek için bir tane taş var. Yağ var. Yağdanlık var. Gres. Bir tane de alyan anahtarı var. Makinemiz bu. Yani fazla uzun değil. Şöyle benim karışımla bıçağı hariç tam bir karış geliyor. Şöyle güzele benziyor. Bakalım. Bir tane de şarj aleti. Şarj aleti var. Bir tanesini alalım. Nasıl takılacak diye baktığımızda iki tane yeri var. Evet. Şu şekilde mi? Yanlara. Şurada yan yerleri var. Girmesi için şu şekilde takıyoruz ve tık sesini duyduğumuzda oturuyor. Şuraya basılıyor. Lakin şuradan açılması lazım. Buradan bastığımız zaman dit diye bir ses geliyor. Evet. Evet. Tetiğe birkaç defa basınca şimdi e, budama mevsimi olmadı. Daha gelmedi tabii ki, malum kış dönemindeyiz. Bugün de hava güzel. Şöyle bir ufaktan bir deneme yapalım. Kesiyor mu, kesmiyor mu? Gerçekten kalite mi, değil mi? Şimdi e, biraz uzun budayacağız ki yazın baharın kuruma ihtimali, kışın kuruma ihtimali olduğu zaman tekrar bir budama daha gerçekleştirelim. Şimdi makasımızı şu şekilde koyuyoruz. Aldı bak, jilet gibi. Yani bu da kabuğu tuttu.
Evet. Bu şekilde rahatlıkla budayabiliyor. Ve şuradan, şuradan biraz daha yakından çekim yapalım. Mesela evet. Yani gerçekten Palmera F yirmi bir ile e, bağ budamak bir zevk olsa gerek. Güzel. Tavsiye ederim. Cihazı almış olduğumuz kişi Konya Osman Haytalar. Kendisine teşekkür ediyoruz bize böyle bir cihaz kazandırdığı için. Hayırlı işler, hayırlı müşteriler.